Ben Kanuni Sultan Süleyman, dünyayı titreten padişah.
Tarihin en görkemli hükümdarlarından birinin hayatına, zaferlerine ve mirasına yolculuk yapmaya hazır mısınız? Bugün Osmanlı İmparatorluğunu altın çağına taşıyan, adaletiyle nam salmış Büyük Padişah Kanuni Sultan Süleyman'ı konuşacağız. Dünyayı şekillendiren kırk altı yılın izlerini keşfedelim. Sultan Süleyman babasından Yavuz Sultan Selim'den devraldığı imparatorluğu Avrupa'ya taşımak istiyordu. bin beş yüz yirmi bir yılında tahta geçtiği dönemde stratejik öneme sahip Belgrad'ı fethetti. Bu olay onun gücünü pekiştirdi. Tuna Nehri'ndeki zafer Osmanlı'nın yolunu açtı. Artık Viyana'ya giden yolda hiçbir engel kalmamıştı. Genç padişah bu fethiyle hem gücünü hem de kararlılığını tüm dünyaya ilan ediyordu. Avrupa'daki bu başarının ardından sıra Akdeniz'e gelmişti. Yüzyıllardır Hristiyan dünyasının kalesi olan Saint John Şövalyelerinin kontrolündeki Rodos Adası, Osmanlı gemileri için büyük bir tehditti. Kanuni, bin beş yüz yirmi ikide adayı karadan ve denizden kuşattı. Aylarca süren çetin mücadelelerin sonunda şövalyeler teslim olmak zorunda kaldı. Rodos'un fethi, Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'deki gücünü pekiştirip ticaret yollarını güvence altına aldı. Kanuni'nin askeri dehasını en iyi gösteren olay, bin beş yüz yirmi altı Mohaç Savaşı'dır. Macaristan Krallığı ile yapılan bu savaş, tarihin en kısa süren meydan savaşlarından biri olarak kayıtlara geçti. Sadece iki saat gibi inanılmaz bir sürede Macar ordusu tamamen dağıtıldı. Kral Duri Lajos savaşta öldü, Macaristan Osmanlı'ya katıldı. Bu zafer Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünün zirvesiydi ve tüm kıtada büyük bir yankı uyandırdı. Mohaç'taki büyük zaferden sonra Kanuni, Habsburgların kalbi Viyana'yı hedef aldı. bin beş yüz yirmi dokuzda dev bir orduyla Viyana'nın kapısına dayandı. Kuşatma Avrupa'nın kaderini belirliyordu ama kış, lojistik sorunlar ve sağlam surlar engelledi. Viyana alınamasa da bu kuşatma, Osmanlı gücünün Avusturya'nın kapılarına kadar dayandığını gösteren sembolik bir olay olarak tarihe geçti. Kanuni'nin saltanatı sadece Batı seferleriyle değil, Doğu'daki Safevi İmparatorluğu'yla da şekillendi. bin beş yüz otuz dört yılında başlattığı ve Irakeyn Seferi olarak bilinen büyük harekatla önce Safevilerin başkenti Tebriz'i, ardından da İslam dünyası için büyük manevi öneme sahip Bağdat'ı fethetti. Bu zafer Osmanlı'nın doğudaki sınırlarını güvence altına alırken, İmparatorluğun Sünni İslam dünyasının lideri konumunu da pekiştirdi. Karada zaferler denizde de devam etti. Kaptanı Derya Barbaros Hayreddin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması, Andrea Doria liderliğindeki devasa Haçlı donanmasıyla Preveze'de karşı karşıya geldi.
Barbaros'un zekice taktikleriyle Osmanlı donanması büyük bir zafer kazandı. Preveze Deniz Zaferi ile Akdeniz adeta bir Osmanlı gölü haline geldi ve bu üstünlük uzun yıllar boyunca devam etti. Yıllar geçmiş, Kanuni yaşlanmıştı. Ancak içindeki fetih arzusu hiç sönmemişti. bin beş yüz altmış altıda yetmiş iki yaşındayken bir kez daha ordusunun başında sefere çıktı. Hedefleri stratejik açıdan çok önemli olan Zigetvar Kalesi'ydi. Kuşatma gerçekten zorlu geçiyordu, herkes çok tedirgindi. İşte bu kuşatma sırasında büyük padişah hayata gözlerini yumdu. Ordunun moralinin bozulmaması için ölümü bir süre gizlendi. Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa, padişahın otağında sanki yaşıyormuş gibi emirler vermeye devam etti. Kale fethedildi ama acı haber geldi. Kanuni Sultan Süleyman seferde son nefesini verdi. İşte böyle dostlar, Kanuni Sultan Süleyman sadece bir fatih değil, aynı zamanda adaletli bir yönetici, büyük bir kanun yapıcı ve sanatın hamisiydi. Onun dönemi Osmanlı'nın zirveye ulaştığı bir altın çağdı ve mirası hala etkileyici. Bu tarihi yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.